Sevgili öğrencilerim, dünyada ve Türkiye'de yaşanan bu zorunlu tatil sürecini en iyi şekilde değerlendirebilmek için sizlerle beraber bu YouTube platformunda bir arada olacağız. Peki bu platformda neler yapacağız? İsterseniz onlardan bahsedelim. Öncelikle okullarınız kapalı olduğu için tabii ki eğitimimize öncelik vereceğiz. Sizlerin evlerde nasıl ders çalışabilirsiniz, daha verimli nasıl olabilirsiniz? Bunlarla ilgili rehberlik videoları yayınlayacağım. Bu konularla ilgili çeşitli branşlardan öğretmenlerimiz sizlere bilgiler verecek ve her şeyden öte sizlerin evlerde tamamen teknolojiyi kullanarak yayınladıkları videoları da yine bu platformda sizlere ulaştıracağız. Aslında bu platformun asıl amacı şu: bütün öğrencilerimizi bir arada tutan ve onları rahatlıkla bir arada bulunmalarını sağlayan ve en iyi şekilde nasıl ders çalışılır ve nasıl dinlenilirinin en güzel örneklerini burada yayınlayacağız. Sadece ders olmayacak. Mesela iyi bir ressam adayı öğrencimiz sizlere evde yapılabilecek en kısa yoldan resim çalışmalarını ya da tuval çalışmalarını yayınlayacak. Bunların videoları hazırlanıyor. Başka bir öğrencimiz size bu tatil sürecinde doğru kitaplar hangileridir onlarla ilgili bilgi verecek. Okuduğu kitaplar hakkında sizlere çeşitli bilgiler vererek bunların tanıtımlarını yapacak. Peki bunlar mı olacak sadece? Mesela Netflix'te dizi seyreden grubumuz çok fazla. Buna ben de dahil olmak üzere. Bir öğrencimiz sizlere Netflix'te hangi dizilerin izlenmesi gerektiğiyle ilgili bilgiler verecek. Çünkü çok uzun bir süre evde kalacağız. Belki de aylarca. Evde kalma sürecimizi sadece dersle değerlendirmeye çalışırsak sizler de yorulursunuz. Bunu da en iyi ben biliyorum. Ayrıca sizlerden gelen ders videoları olacak. Bu videolar içerisinde değerlendirmeler sonrasında YouTube kanalımıza bunlar yüklenecek. Tabii bunlardan şuna güveniyorum gençler. Sizler bu ülkede teknolojiyi en iyi kullanan kitlesiniz. Gelin teknolojiyi nasıl doğru kullanalımı bu kanalda dünyaya, hatta Türkiye'ye, velilerimize ve çevremize ispatlayalım. Tam zamanıdır. Sizlerin gönderdiği ders videoları, çeşitli etkinlik videoları ve rehberlik videoları dışında sizlere güzel de bir sürprizim var. Dönem içerisinde derslerimi dinleyenler, seminerlerime katılanlar bilirler. Devlet büyüklerimizi anlatmaya başlamıştık. Bunlar içerisinde Mehmet Akif, Mustafa Kemal Atatürk, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim gibi devlet büyüklerimizden bahsetmiştik. İşte onların da ara ara videolarını çekip sizlerle paylaşacağız. Bunlardan da uzak kalmayacaksınız. Çünkü ben sizleri ve ders anlatmayı çok özledim. Sınıflarımıza ve yine seminer salonlarımıza dönmeyi çok istiyorum.